Ananı telif yiyeceğiz. Hayır. Tamam, güzel. Şu an iyiyim. Arkadaşlar bir dakika. Yayınımıza gelin ya. Şimdi şuradan. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, hemen bir şey ayarlıyorum. Hemen bir şey ayarlıyorum. Ha, tamam. Dur lan, kendimden telif yemeyeyim. Yayınımız başlamıştır. Yayınımız başlamıştır. Evet arkadaşlar, yayınımız başlar hemen. Oha. Şampiyonluk mücadelesi gelmiş. Evet arkadaşlar, bugün oyuna comeback attığımdan beri hep istediğim bir karakter. Kiti açmaya çalışıyorum. Basabilirim. Hepsini bitirdim neredeyse. Ben de olmayan karakterler dışında. Hemen bir maçımıza girelim. Tamı tamına 12 maç kazanıp kiti açıyorum. Niye kiti açıyorsun diyebilirsiniz. Canım istiyor. Kit pro karakterdir. Tabi pro değil de. Ya oynayan oynar kiti. Ben seviyorum mesela. Chester mı Kit mi desek her an değiştirebilirim. Yayınları Chester açıyorum olur yani. Şu an kendi kendime konuşuyor gibiyim çünkü sadece izleyen bir kişi var, o da kendim. Oğlum tek kaldık lan. Bitti. Hadi be, yayınımıza gelin. Bunu harcarlar. Bizim diğer adam kim? 2 dakikada yediler. Tabii tek atıyor ama. Bizde Piper var. Daha güçlü bence Piper. Hem değilsin. Bu karakter nasıl nişancı? Güzel kill. Güzel 2. Allah'ın 2 olmadı. Anneni ben gittim. Bitti ki. Lan ölmedi. Tamam aldın ya. Zıplarsın gelince. İtersin ilk. İkinci geçişini zıplayıp kesersin. Aha 2 oldu. Hoş geldin. İkincisini zıplayıp keseceğim. Birinci için ikincisini zıplayıp keseceğim. Bu adam çok kötü oyuncu. Yenek ya. Ayrıldın. Oldu mu şimdi?
Ne güzel shorts'ta kaydırırken keşfetine düşmüştük. O da gitti. Ya mal bu adam, yemin ediyorum. İt. Zıpla. Mal. Mal yani bu adam. Tabii ben de çok iyi oynayamadım ama. Olsun olsun. Evet, şimdi bu yayında kit açacağım. Tabii açmaya çalışacağım. Chester mı kit mi? Chester'ın yanında Uno kostümü de geliyor ama. Kenji olsa Kenji açarım. Kit ya abi, kit. Hayır. Uf, ne güzel kaçtım. Aa! Yok. Benim adamlarda iş yok. Ben odaklanamıyorum. Ne oluyor lan? Bir dakika, kapıya bir şey oldu. Biri kapıya vurdu, kilitleyip geldim. Yenmiş miyiz? Yenmişiz, güzel. Oo, vallahi neyse. Hayır. Ucu. Let's go. Ya Piper'a saydı ya. Ne yapıyorsun lan? O mu neyine yaradı şimdi? Hadi be. Şuradasın. Aa, değil misin? Hadi be. Piper, ne yapıyorsun? Lan vursana. Yorum at. Az kaldı az. Destansı. Güzel ilerliyorum. Niye yayında yaparım? Kısacası bilmiyorum. İzlenmiyor yayın. Hala iki kişi var. Bakın bir NPC herhalde. Hiçbir yorum falan da yapmadı. Yorum yap da önerilsin yayın.
Mr. Beast. Mr. Beast. Bay Canavar. Bay Canavar gel. Hala Bay Canavar oldun lan. Hala Mr. Beast'in Bay Canavar olduğunu bilmeyenler var. Ya sen beni kesebilecek misin ya? Bir de keseceğine inanıyor. Hayır, ben de çalamadın ada. Hala kesebileceğine inanıyordu bana ama öyle maalesef. Oğlum yayın yapmayı unutmuşuz lan. Kaçma. Ne ya? Aa, Bay Canavar. Şöyle. Anneni ya yapamadım. Öyle atlayacaktım. İki kere vurup zıplayacaktım. Adam hamile kalacaktı. Bu arada güzeldi. Yani yeneceğiz bunları. Hadi bitirin şu maçı da. Bir kişi var, o benim. Arkadaşlar yayınımı seveyim. Şurada YouTube Shorts izlesem daha iyi. Sınavım var, yayın açıyorum. Kit şerefine. Kit şerefine. Yoksa FC Mobile'de dünya klası oldum diye mi yayın açsam? Bitti ki. İtmen gerekiyor. İt, it. Oha, geldik. Oğlum ne oluyor? Niye hiç kimse gelmiyor, yorum falan yapmıyor? Az kaldı. Bir maç daha atayım. Sonra hesaplayacağım kaç maçım kaldığını. Şunu bitirip çıkmak istiyorum yani. Hiç kimse gelmiyor yayınıma. Niye benim yayınıma gelmiyorsunuz? Niye? Ben bu videoları, bu yayınları öylesine mi yapıyorum? Evet, öylesine yapıyorum. Hobi olsun diye. Yoksa para kazandığımdan değil yani. Hani ya bu nereden geldi? Aldın Kenji onu. Helal olsun. Kenji'nin iyileşmesi bu kadar iyi olmasaydı, mermi doldurması iyi olmasa. Chester mi Kit mi şimdi? Ne desem? Her gün oynamı başlatacağım birazdan. Kit burada. Ya yine ben ilk ölenim ya. Hasar vuramadık. Birincisini Kit pusmuştu, gelip aldım. Bitti. Onu da sen. Lan niye vuruyorsun? Direkt saldırsan ölmüştü o. O hiperlüks var. Bitirdik. Kenji hayvani derecede güçlü bir karakter.
Ben kiti nasıl keseceğim şimdi? Ya kit keseceğim ya. Kit mi Chester mi arkadaşlar? Gitti Turan'a. Sıkıntı yok. Abdülkadir Geylani. An korktum ulan. Bana atlasaydı şu an eşittir ikinci alamazdı o. Şu yayındayım. Yayını izlerler ya. Ay ananı ya. Kaç maçımız kalmış? Hesaplıyorum. 10 maçım. 10 maç sonra Kit ya da Chester geliyor. Bir de gelmiyormuş. Hesaplamalarıma göre gelmeleri gerekiyor. Dur lan, yayın başlamış. Ne oluyor lan? Burada. Şurada. Umut Aray'la benim adam var ya, çok güçlü ikili oldu. Lan beni nasıl kesti o? Ben de bok gibi yardımcı oldum. Oğlum şu an YouTube Shorts izliyorum yer. Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hadi be. Bir yorum yapın. Ya ikisi de gitti, bir anda üç oluyor gidiyor. Üzgünüm buralar. Aa, bana verdi. Aa. Bu Sprout görmek istemiyorum lan. Yeter. Ben niye yayında böyle bir şey yapıyorum? Lan beni biri izliyor ama kim izliyor bilmiyorum. Arkadaşım gel yayına izliyorsan. Yayına gel, yayına gel. Yayına gel, yayına gel. Yayına gel.
Yok. Maalesef buralar ben oynayamıyorum. Ah, bir toksitlemeseydik şu an 1-0 öndeydik. Kaçma lo. Donunun rengini senin ya. Sprout sen ne öleceksin? Sprout buraya gel Sprout. Helal, arkada aldı. Güzel. Sprout da aldı. Ama ben Sprout'tan daha fazla adam öldürdüm. Aynı mı yoksa? Koymuşum Sprout'a. Düşük pas Sprout kesin. Evet, Sprout değil, Tara düşük falan. Bizi taşıdı ama adam. Onun hiperi falan vardı ama. Oğlum ya çok sıkıcı. Bırakmak istiyorum şu oyunu ama. Oğlum keşke oyunu eskisi gibi yapsalar ama yapmıyorlar. Bu arada eskisi gibi yapsalar daha fazla para kazanırlar ama yapmıyorlar. Hay anneni götten ya. Öldüm buralar. Lan ben kendi kendime like atmayı unutmuşum. Oğlum 13 dakika olmuş. Helal. Abdülkadir Geylani dersi. Anneni. Lan! Ben o adamın üzerine uçmaya çalıştım, biliyor musunuz mu? Fıkşiler ya. 12 saattir bir kişi izliyor ama acaba bu kişi kim? Kim izliyor beni? Ama adamların kulüp o kadar iyi kapalı. Ona açmışlar. Ama 70 bin katılımlı. Kit mi Chester mı? Kit be, ne Chester'ı?
Oyuna tek hesaplaşmada adamların hayal görücü oluyor ama olsun. WhatsApp mı? Ne oluyor lan? Ama çift mi girdim? İzleyin lan yayını. Lan nasıl iki kişi olabiliyor hala, benim anlamıyorum bunu. Lan be! Öleceksin oğlum. Helal olsun lan sana. Sıkıyor sakla. Anca kaçarsın bro. Mesela öldün. 730 canlı kurtulamam. Aynen kardeş. Benim gücüm olmamasına rağmen. Sprout'un gücü olmamasına rağmen. Sprout lan ya. Bir kişi vardı, o da gitti ya. Yedikli Sprout'uma dalamazsınız lan siz. Ben var suyu Sprout diyorum. Sprout dediğimi fark ettim. Daha yeni fark ettim ama. Han! Oğlum ucuz yırttım lan. Hayır. Ya niye bana oynuyorlar ya? Ya ben tek girecektim. Kod BFA kim ya? Gelmemiş daha maç. Star Eris hadi. 1000 kredi. Ver 10 kredi ver. 10 altın vardı. Neyse görüşmek üzere. Yani yapabileceğim bir şey yok. Açamadım ama yarın açacağım. Göreceksiniz.